Aman Eko, dikkat et oğlum.
Merak etme Hüseyin.
Şükrü, işler istediğimiz gibi gidiyor. Böyle giderse var ya, kusursuzca her şeyi halledeceğiz.
Burası bizi kesmez Hüseyin abi. Bu evden çıkışta birkaç ev daha paketleyelim.
Aslanım benim, güveniyorum sana. Şükrü, bak bu nadide parça müşterimizin. Aman ha, çok değerli dedi, dikkatli ol.
<laughs> Merak etme abi. Bu vazoyu köşeye ayırıyorum. Ona daha sonra özel bir paketleme sistemi uygulayacağım.
Müşteri arabamla götüreceğim dedi. Yok dedim, biz paketleri sen hiç merak etme dedim. Aman ha Şükrü, dikkatli ol. Arkadaşlar! Dikkatli olalım lütfen. Nasıl durum Şükrü?
Gayet iyi abi. Paket yapmak bizim işimiz.
Aslanım benim. O Eko yavaş oğlum. Hüseyin benim ağrıdı. Tamam tamam kardeşim. Minik, yardım etsene Eko abine. Bak beli ağrımış.
Aha abi, Tosun abi, Ağrı deyince bir şiir geldi aklıma abi. Ağrı diye bir şehir var bu ülkede. Kimin ne kadar canı yandı da koca şehre Ağrı ismini koydu. Dağ kadar bir Ağrı belki şehir seçimine bakarsan.
Tut şunu yavrum. İki A sınıfından minik kardeşimize kocaman bir alkış. Yatak odaları tamam Şükrü. Bana bak. Yükledin mi kamyona buzdolabını?
Yok abi, gerekmedikçe ağır kaldırmam dedim ben sana.
Gerekti ya.
Gerekmedi abi. Eko abi sırtladı götürdü kamyonete. Ben de ufak dokunuşlarla dengeyi sağladım.
Kaybol. Şükrü, eşyaların geri kalanlarını götürdüğümüz zaman kalan paramızı da alacağız. Bu işte çok para var Şükrü.
<laughs> Maden bulduk abi, maden.
Son beş yılın taşınma oranlarını araştırdım Şükrü. Ortalamalar çok yüksek.
Oh, oh. Orama da yüksek ortalama, burama da yüksek ortalama.
Aslanım benim, vazoyu unutma sakın.
Tamam abi, şu kolyeyi kapatayım, bantlayayım. Ondan sonra ona geçeceğim.
Ben acıktım Hüseyin.
Git, lahmacun söyledik. Gelir birazdan.
Tamam, bir lavaboya gideyim ondan sonra.
Şükrü.
Abi, abi ben kolyeyi bantlayacaktım. Neco araya girdi.
İstemeden oldu Hüseyin.
Ah Neco, ah Neco. Ne yaptın Neco?
Bir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın?
Tarihi vazoyu kırdın Neco. Nasıl yapmadın?
Müşterinin en değerli parçasıydı bu.
Benim kadar Şükrü'nün de suçu var.
Abi ben bir şiir okuyayım. Kötü enerji buradan böyle akıp gitsin, akıp gitsin abi.
Başlatma şiirinden. Okuma şiir falan.
Abi ne yapacağız peki?
Antikacılara gideceğiz Şükrü. Antikacılardan bulacağız.
Oh bulalım abi. Hadi beyler dağılalım. Herkes gitsin aynısından arasın bulsun. Çabuk.
Bana bak. Lahmacunlara bak. Nerede kaldı?
Bakayım abi gelmek üzeredir.
Ben altı tane yiyeceğim.
Vallahi bir altıda ben yerim abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.